Adı Alpli. 2023 yılının 27. tayı. Doğum tarihi 25 Ocak 2023. Babası Araslı, annesi Belmacık. Bu tayımızın cidago yüksekliği 155 cm, göğüs çevresi 174 cm, incik çevresi ise 20 cm'dir. Bu tayımız 2 yaşında al erkek tay olup Onar Bey, Kurtça Bey, Alp Tuğhan, Taşkır, Buğrahan, Cebe Bey, Rengül, Asrın Pehlivanı, Işkınat ve Gök Adası isimli taylarla babadan, Orçuntay ve Munzur isimli taylarla anadan kardeştir.